Ve Taksim, sendikaların ısrarla kutlama yapmak istediği Taksim Meydanı da tam bir kuşatma altında. Meydana giriş çıkışlar sıkı kontrol altında tutuluyor. Taksim'de bulunan NTV Haber Müdürü Mete Çubukçu'ya dönüyoruz şimdi. Mete, Taksim Meydanı'nda durum nedir?
Esra, Taksim'de güvenlik olağanüstü, durum sakin. Meydanın bulunduğu bölge insandan ve araçtan arındırılmış durumda. Medya mensupları ve güvenlik kuvvetlerinden başka hiç kimse bölgeye giremiyor, bölgeye yaklaştırılmıyor. Zaten buraya yönelik ulaşım araçları da sabah saatlerinden itibaren iptal edilmişti. Biraz belki güvenlikten söz etmek gerekir. Taksim Meydanı'nın özellikle Cumhuriyet Anıtı ve Metro Meydanı'nın bulunduğu yerler demir parmaklıklarla çevrilmiş durumda. Arkasında polisler, robokoplar, panzerler, itfaiyeler, ambulanslar bulunuyor. Yüksek binalarda sniperlar dikkat çekiyor ve zaman zaman da helikopterler güvenlik uçuşu yapıyor meydanın üzerinde. Bölgeye yaklaşırken 3 kez kontrol noktalarından geçiyorsunuz. Dolayısıyla bölgeye girmek, yaklaşmak, meydanın olduğu yere girmek çok da kolay görünmüyor. İstiklal Caddesi, Dolmabahçe ve Sıraselviler'de durum aynı, ancak Tarlabaşı yönüne doğru, Unkapanı yönüne doğru trafik akıyor ve Tarlabaşı'ndaki otel bölgesinde ise hayat normal devam ediyor diyebiliriz. Sabah saatlerinde turistler bölgede zorluk çekmişti ancak o sorun da daha sonra atlatıldı. Evet, sendikalar, sendikacılar ve milletvekilleri buraya gelip burada 1977'de hayatlarını kaybedenlerin anısına bir anma toplantısı yapıp karanfil bırakmak için buraya ulaşmaya çalışıyorlar. Kaçta ve kaç kişinin geleceği henüz belli değil. Sabah saatlerinden itibaren NTV ekipleri de bölgede çalışıyor ve Özgür Yılmaz sabah saatlerinde Taksim'de röportajlar yaptı. Şimdi sırada bu var.
Bugün 1 Mayıs Taksim Meydanı'ndaki güvenlik önlemleri üst düzeyde, nasıl değerlendiriyorsunuz?
Perişan durumdayız. Evimden 5 dakikada geldiğim işe yarım saatte ancak gelebiliyorum. Sürekli dolaşıp durdum.
Yaklaşık bir saattir ofise girmeye çalışıyoruz. Ama yani bu bizim için sıkıntı değil. Daha büyük sıkıntılar yaşamaktansa bir saat ofise geç gelmek daha anlamlıdır herhalde.
Merhabalar, çalışanlarınız giremiyor herhalde içeriye.
Evet. Çalışan biz girdik ne de.
Ne yapmayı planlıyorsunuz bugün?
Valla bilmiyorum ne yaparız.
Bakın benim şurada ofisim var tam karşıda. Oraya girmem gerekiyor ve yurt dışı ile görüşme yapmam gerekiyor. Şurada yani evim sayılır orası. Girebilir miyim?
Beyefendi şimdi biz burada bir görev ifade ediyoruz. Aldığımız emri uygulamak zorundayız. Orada yetkili arkadaşlarımız var. Onlarla görüşün. Onlar yardımcı olurlar.
Yetkili diye size gönderdiler. Kim yetkili peki?